Merhaba efendim, ben Kadir Kirisci. Bugün konumuz ise on dört Şubat Sevgililer Günü. Şimdi birçok için, birçok insan için Sevgililer Günü'nün anlamı sevgi, aşk. <laughs> Ne bileyim işte böyle kırmızı kırmızı kalpler, çikolatalar, çiçekler. Ve nedense normalde çiçeğin fiyatı beş lirayken, beş lirayken Sevgililer Günü'nde yirmi liraya falan çıkıyor. Ben bu durumu anlamıyorum. Cidden. Ne ondan sonra ne var işte minik ayıcıklar, işte sevgilisine evcil hayvan alan orospu çocukları var özellikle. Onlar zaten ibnenin önde gideni. Neyse bunları bir tarafa geçersek eğer benim için iki bin on iki Sevgililer Günü'nün tek anlamı salı günü. Yani salı sallanır. Ötesi de yok benim için pek. Sevgilim yok, yüzüme vurmayın, o ayrı bir muhabbet. Ama cidden Sevgililer Günü'nün kutlanması bana her zaman saçma gelmiştir. Ha şimdi diyeceksiniz ki sen hiç Sevgililer Günü'ne sevgiliyle girdin mi? Hayır, girmedim. Peki bu konu hakkında konuşmak istiyor muyum? Hayır, kesinlikle konuşmak istemiyorum. O ayrı bir muhabbet. Ama şöyle düşünüyorum ki ben ne zaman Sevgililer Günü'nde ben dışarı çıksam herhangi bir kafeye, bara, ne bileyim yemek yenecek herhangi bir yere, orada böyle yılışık yılışık böyle sulu cıvık böyle aa, sevgililer görüyorum ve hepsi normalde yan yana otururken hani araya şu kadarcık mesafe bırakırlarken on dört Şubat olduğu için iskeletlerini birbiriyle değiştiriyorlar böyle. Hani onun kaburgalarıyla benim kaburgalarım böyle iç içe giriyor. Hani o kadar iğrenç bir şey. Ne bileyim eğer dışarıda gidip bir kahve içerken böyle iskeletleri birbirine yapışmış bir sürü çift görmek aslında beni böyle iğrençsiniz, yemin ederim orospu çocuğusunuz yaptırıyor. Hani adam gibi kutlayana lafım yok ki, adam gibi sevgililer günü kutlamak da bir saçmalık. Neden insan sevgililer günü kutlar ki? Özellikle herkesle aynı yerde. Aynı anda. Hani hepiniz mi aynı günde sevgili oldunuz ey pezevenkler? Ne bileyim. Hani bu şey gibi aslında, gerdek günü. Hepimiz aynı gün gerdeğe girelim. <laughs> Bunun gibi muhabbet aslında ki sevgililer gününün çıkış noktası zaten kredi kartı firmalarının çıkardığı bir olay. Evet öyle. Amerika'dan çıkmış olan bir gelenek eğer yanlış hatırlamıyorsam, kredi kartı firmalarının bir araya gelip hadi böyle bir şey yapalım da kocaları eşlerine pırlanta yüzük alsın biz de orada kitleyelim muhabbetinden çıkan bir olayın Türkiye'ye gelmesi sonucu Sevgililer Günü oluyor. Aslında Hristiyan bayramı. Eğer dininiz bütünse kutlamayın. <laughs> Evet. <laughs> Sakalım da var, hoca oldum şu anda. Neyse. Ha. Sevgililer Günü kutlamak bana neden saçma geliyor? Dediğim gibi her insanla aynı anda bu tür şeyleri kutlamak biraz hani mantıksız. Ve hani şöyle de bir duygu oluyordur insanların içinde. Neden acaba hepimiz aynı anda sevgililerimizi sevme ihtiyacı duyuyoruz ki bu mübarek günde?
Niye on dört Şubat ki? Yani on üç Şubat'ta sevmiyor musun veya on beş Şubat'ta sevmiyor musun? on dört Şubat oldu, seni çok seviyorum. on beş Şubat olsun ağzına sıçacağım. <laughs> Geri zekalı sürtük. Hani bu, bu modda dolaşan erkekler varsa eğer adamsınız. <laughs> Ya diyecek hiçbir şeyim yok. Ama nedense sevgililer gününde insanlar daha bir yılışık oluyor. İçindeki yılışıklık hormonu daha böyle bir yüksek, daha bir yavşak, daha bir ne oluyorlar. Hani bilmiyorum. Bir de oradan buradan atlayan gül satan çingene bebeleri var. Özellikle onlara ben fitim. Yürüyorsunuz, hani yanınızda kız arkadaşınız da yok. Yok hani yok. Orada abi gül satayım ya götüme mi sokacağım ben onu da? Ben ne yapayım senin sattığın yirmi liralık gülü? Bir de böyle bir sıkıntı var. Ben özellikle bu sıkıntıdan hoşlanmıyorum. Hani yalnız gezen insanın özellikle on dört Şubat'ta böyle bir şey gözüyle bakıyorlar. Salak bu falan. Hayır salak değilim, sen gerizekalısın. Sevgilini alıp bir sürü sevgilinin arasına sokmuşsun. Manyak. Bir de şöyle bir olay daha var. Özellikle akşam bir mekana girerseniz, mesela bar olabilir, çok güzel örneklerden biridir. Bütün çiftler birbirini keser orada. Saçmalık. Ben bir kere arasında kaldım bu olayın ve cidden eğlenmiştim aslında. Oturduğum yere, oturduğum koltuğa yakın beş veya altı tane çift, çift vardı. Şimdi çiftin biri öpüşmeye başlıyordu. Hepsi onu izliyordu. Sonra onlardan biri öpüşmeye başlıyordu. Hepsi onu izliyordu. İşte böyle yarışma gibiydi artık. Kim daha güzel öpüşecek? Bu tarz muhabbetler de olmuyor değil veya ne bileyim kimin kıya, hangi çiftin kıyafeti daha güzel. Orada böyle minik minik oylamalar oluyor. Ben orada biramla baş başayım. Manyaksınız. Yemin ederim geri zekalısınız. Böyle. Özellikle bir sürü sevgilinin aynı yerde olması zaten kız arkadaşın konuşması için yeterli bir sebeptir. Kız arkadaşlar şuradaki çocuğa bak ne kadar romantik. Ha işte bütün zevkiniz, keyfiniz ve on dört Şubat'a duyduğunuz bütün sevgi zaten yok olmuş durumdadır. Şu çocuk senden daha iyi. Ha. <laughs> Ama o benim gibi sevişemez falan. Hani böyle bir laf da zaten sizi kurtaramayacağı için on dört Şubat gününü kutlamayınız. Evet. Çok mantıklı. Ha bir de sevgilinize evcil hayvan almayın. Çünkü sevgiliniz o evcil hayvanda keyfini aldıktan sonra sokağa atacak. Sonra ben o kızın böyle vajinasını ortadan ikiye ayıracağım Kızıldeniz gibi. Hiç hoş şeyler olmayacak bence. Neyse efendim, ben Kadir Kirisci. Bu da videonun sonu. Görüşmek üzere. Hepinize mutlu sevgililer günü. İğrenç. Bari yavşak yavşak sokaklarda dolaşmayın. Bir de güle yirmi lira vermeyin. Hani gidin ne bileyim UNICEF'e gidin veya Greenpeace'e gidin. Kartpostal alın, onu sevgilinize verin. Hani bence daha mantıklı bir hediye olabilir. Görüşmek üzere.